Ne?
Kitabımızın adı ne bebeğim?
Adı ne?
Rapunzel'miş.
Bak bana ne dedi bu, bu ne?
Babaanne kime kızdı?
Ama buna dedi.
Niye kızmış?
Ma, bak bulduk.
Gel bakalım sonra ne oluyor kitapta? Aa,
Ah.
bak uzun saçlı bir kız var burada.
Çifa.
Babaanne kızı eve mi hapsetmiş?
Ah, evet.
Niye eve koymuş?
Ama evet koku. Onun adı yere.
Atlas mı? Bakalım şu kim?
Ateş.
Hadi kapıyı çalsın bir Atlas bakayım biri açacak mı? Tık tık tık. Hadi bir daha çal.
<laughs>
Tık tık tık. Oo, bakalım kim açacak kapıyı. Aa,
Ah.
kız niye ağlıyor?
Ah. Bunu dedi bak.
Evet, kim kesmiş saçını?
Ah. Bu dedi.
Bu mu kesti? Babaanne mi kesti?
Bu dedi.
Niye kesmiş kız ona?
No, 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 no.
Rapunzel'i üzdün.
İki.
Rapunzel'i üzdü. Bakalım sonra ne oluyor?
Bak.